Profesör Doktor Hayati Akyol, Temel Eğitim Bölüm Başkanı olarak görev yapmaktayım. Temel Eğitim Bölümümüz bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz eğitim öğretim yılında İlköğretim Bölümü adıyla kurulmuştur. İlköğretim Bölümü o zamanlar okul öncesi öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, fen bilgisi öğretmenliği, matematik öğretmenliği ve sosyal bilgiler öğretmenliği anabilim dallarından oluşmuştu. İlköğretim Bölümü Yükseköğretim Kurulu kararı doğrultusunda iki bin on altı yılında Temel Eğitim Bölümü olarak yeniden yapılandırıldı ve Temel Eğitim Bölümü içerisinde de Sınıf Eğitimi Anabilim Dalı ile Okulöncesi Eğitimi Anabilim Dalı yer almış oldu. Daha öncelerden İlköğretim Bölümü iken beş anabilim dalı bağlı iken Temel Eğitim Bölümü olunca iki anabilim dalı bağlanmış oldu bölümümüze. Temel Eğitim Bölümü Sınıf Eğitimi Anabilim Dalı ile Okul Öncesi Eğitim Anabilim Dalı'ndan oluştuğu meydana geldiğini söylemiştik. E, Temel Eğitim Bölümü toplam olarak on bir profesör, on sekiz doçent, on bir yardımcı doçent, dört öğretim görevlisi, üç okutman, bir uzman ve kırk araştırma görevlisi olmak üzere toplam seksen sekiz öğretim elemanı ile hizmete devam etmektedir. Bunlardan, bu anabilim dallarından ayrı ayrı biraz bahsedecek olursak, sınıf eğitimi anabilim dalı bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz öğretim yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretim, öğretmen ihtiyacını, sınıf öğretmeni ihtiyacını karşılamak üzere Gazi Eğitim Fakültesi İlköğretim Bölümü bünyesinde açılmıştır. Sınıf öğretmenliği anabilim dalının eğitim dili Türkçe ve öğrenim süresi dört yıldır. Programda alan bilgisi, öğretmenlik meslek bilgisi ve genel kültür, e, derslerine yer verilmektedir. Sınıf öğretmenliği anabilim dalı Yükseköğretim Kurulu tarafından iki bin on altı yılında Sınıf Eğitimi Anabilim Dalı olarak isimlendirilmiş. E, böylece sınıf, e, temel eğitim bölümü, e, altında da yer almıştır. Sınıf eğitimi anabilim dalımızda beş profesör, sekiz doçent, beş yardımcı doçent, bir öğretim görevlisi, iki okutman ve on beş araştırma görevlisi bulunmaktadır. Sınıf eğitimi anabilim dalı olarak misyonumuz öğretmenlik mesleğini seven, mesleği özveriyle yap-, yapan, yapmaya çalışan, öğrenci merkezli öğretim yaklaşımlarını benimsemiş, öğrenmeye açık, pedagojik yeterlilikleri gelişmiş öğretmenler yetiştirerek Türkiye'nin sınıf öğretmeni yetiştirme davasına güçlü bir şekilde katkı sağlamaktır. Vizyonumuz ise Türkiye'yi başarıya taşıyacak olan genç nesillerin bedensel, zihinsel, sosyal ve duygusal kapasitelerini ortaya çıkararak öğrencilerin yirmi birinci yüzyıl becerilerini kazanmalarına rehberlik edecek sınıf öğretmenlerinin yetiştirildiği ulusal ve uluslararası etkinliği olan bir kurum olmak, olmaktan ibarettir. Anabilim dalımızın güçlü ve zayıf yönlerine biraz değinecek olursam, akademik kadro olarak oldukça zengin bir yapıya sahibiz. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar bu zengin kadroyu kullanarak e, nitelikli öğretmen e, yetiştirmeye çalışmaktayız. Türkiye'nin en çok yüksek lisans ve doktora yaptıran e, anabilim dallarından birisiyiz. E, bu konuda da bir sıkıntımız yok. E, sıkıntı olarak söyleyebileceğimiz hususlar belki sosyal açılımların daha fazla yapılabilmesi, sosyal etkinliklerin yapılabilmesi için ortamların daha zenginleştirilmesi hususları olabilir. Bunun dışında yurt içi ve yurt dışı çalışmalara Erasmus ve Farabi programları vasıtasıyla katılma gayretleri içerisindeyiz. Bütün arkadaşlarımız bu konuda katkı sağlamaktadırlar. Dolayısıyla öğretmen yetiştirmede sınıf eğitimi anabilim dalı olarak Türkiye'de önemli bir yere sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Ee, ve eğitim fakülteleri içerisinde de bir öncü olduğumuzu düşünüyoruz. Okul öncesi eğitimi açısından bazı şeyler, bazı şeyler söylemek istiyorum. Yine okul öncesi eğitimi açısından da en zengin, e, Türkiye'de hemen hemen en zengin akademik kadroya sahibiz. E, şu anda altı profesör, on doçent, altı yardımcı doçent, üç öğretim görevlisi, bir okutman, bir uzman ve yirmi beş araştırma görevlisi okul öncesi eğitimi ana bilim dalımızda görev yapmaktadır. Anabilim Dalı Başkanlığı Profesör Doktor Fulya Temel hocamız tarafından yürütülmektedir. <clears throat> Okul öncesi eğitim anabilim dalımızın misyonu, öğrencilere mesleki yaşamlarında gerekli olacak temel bilgi ve becerileri kazandırmaktır. Bununla birlikte teorik bilgileri ile alan deneyimlerini birleştirebilen, kişisel ve mesleki yaşamlarında öğrencileri için doğru bir model oluşturabilen, alanındaki gelişmeleri yakından izleyebilen, zamanını verimli kullanabilen ve etkili iletişim kurma becerisine sahip, bilimsel etik kurallarını benimsemiş, yaşam boyu öğrenmenin bilincinde olan insana, topluma ve doğaya duyarlı okul öncesi öğretmenleri yetiştirmekten ibarettir.
Vizyonu ise sınıf eğitimi, e, okul öncesi eğitimi anabilim dalımızın vizyonu ise e, okul öncesi öğretmenleri ile okul öncesi eğitimin ülke düzeyinde yaygınlaştırılması, tanıtılması ve öneminin vurgulanmasına öncülük e, etmektir. Ayrıca okul öncesi eğitim alanında yapılan çalışmaları yurt dışında tanıtmak ve dünyadaki gelişmeleri ülkemize kazandırarak çocuklarımızın çağdaş eğitimden yararlanmalarını sağlamaktadır. Sağlamaktır. Geliştirdiği eğitim, çocuk ve aile programları ile erken çocukluk eğitiminin niteliğini artırmak, okul öncesi dönem çocuklarının programlarıyla çocuklarının başarılı bir şekilde ilköğretime hazırlamak ve erken çocukluk eğitimi konusunda aileleri, toplumu bilinçlendirmekten ibarettir. Okul öncesi e, güçlü yönleri arasında şunları söyleyebiliriz. Okul öncesi eğitimi literatürüne önemli katkı sağlamak, anabilim dalı bünyesinde akademik kadronun güçlü olması, anabilim dalı bünyesinde yurt dışında eğitim ve farklı kültürlerle çalışma deneyimine sahip öğretim elemanlarının bulunması, akademik kadronun yüksek oranda okul öncesi eğitimi alan çıkışlı olması gibi hususlar vardır. Ee, zayıf yönler ya da geliştirilmesi gerekli yönler açısından da kongre, sempozyum ve panellerin artırılmasını söyleyebiliriz. Ayrıca e, anabilim dalı bünyesinde ulusal ve uluslararası işbirliği iletişiminin artırılmasını söyleyebiliriz.